Merhaba. Öncelikle bu videoyu YEKÜV bursiyerlerine armağan ettiğimi belirtmek istiyorum. Ben uzman klinik psikolog, uzman pedagog Özlem Özden Tunca. Ekol Kurumsal Danışmanlık Merkezi, Ekol Aile Danışma Merkezi, Ekol Psikolojik Danışma Merkezleri kurucusu, yöneticisi ve çalışanlarından biriyim. Tabii psikoloji eğitimi birçok farklı alanda hizmet vermek, çalışma imkanı sağlayan bir eğitim alanı ve bir meslek kolu. Benim eğitimden sonra çalışmayı düşündüğüm, planladığım ve hali hazırda da yaptığım alan kurumsal danışmanlık, bireysel psikolojik danışmanlık ve aile danışmanlığı alanlarında oldu. Çünkü psikoloji eğitimi sonrası tabii yüksek lisansla da bunu desteklemek kaydıyla, hatta bazı eğitimler, sertifika programlarıyla da desteklemek kaydıyla birçok alanda çalışma imkanı veren bir kol. Bunlardan birkaçını sayacak olursak hastaneler, klinikler, özel psikolojik danışmanlık, özel aile danışmanlık merkezleri, işletmeler, fabrikalar, cezaevleri, her aşamada, her kademede okullar, okul öncesi eğitim kurumlarını da içine alacak şekilde okullar olabiliyor. Ben kendi çalışma alanımı psikolojik danışma alanında uzmanlaşarak ve ilerleyerek belirledim. Bizim yapılanmamız içinde kurumsal danışmanlık başlığı altında okullara, bazı firmalara, bazı işletmelere, bu işletmeler fabrika olabilir, şirket bazında bazı işletmeler olabilir. Bunlara eğitim vermek, bazı departmanlarında özellikle çalışanlarla ilgili iç dinamiklerde problem yaşandığında ekibimizle birlikte müdahale etmek, eğitimler düzenlemek, psikolojik danışmanlık kolunda merkezimizde bireysel psikolojik danışmanlık adı altında ve aile danışmanlığı adı altında her yaş grubundan bireylere, bunlar bu yaş grubunu çerçeveleyecek olursak aslında doğum öncesinden yaşlılığa kadar süren çerçevede yaş gruplarına hitap etmeyi kastediyorum. Okul öncesi dönem, bebeklik, okul öncesi dönem, ilkokul, ortaokul, lise yani gençlik dönemi, genç yetişkinlik, orta yetişkinlik ve yaşlılık dönemlerini kapsayacak şekilde Neredeyse her türlü psikolojik, psikiyatrik rahatsızlıklar, aile içi dinamiklerdeki sıkıntılar, okul problemleri, bazı psikolojik, spesifik psikolojik problemler, örneğin çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, öğrenme güçlükleri, davranış bozuklukları, çiftlerde aile ve çift terapisi danışmanlığı, yetişkinlikte, gençlikte ve yetişkinlikte depresyon, panik bozukluk, takıntı bozuklukları, kaygı bozuklukları ve bunun gibi alanlarda hizmet vermek ve yaşamın gidişatı içinde iş problemleri, aile içi problemler, iletişim problemleri alanında hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii bunu bir merkez çatısı altında yapıyoruz ve bu merkez çatısı altında bir ekiple çalışıyoruz. Bu ekipte kurumsal danışmanlık birimimizde, bünyemizde işletme, hukuk, eğitim alanlarından uzmanlarla birlikte psikoloji, psikiyatri alanından da uzmanların olduğu bir kadro kurmuş bulunmaktayız. Soruna, duruma ve probleme göre bu kadronun oluşturduğu eğitim ve müdahale programlarıyla işe müdahale ediyoruz. Bunu belli bir zaman diliminde ve belli bir program çerçevesinde yapıyoruz. Psikolojik danışmanlık ve aile danışmanlığı adı altındaki birimimizde de az evvel saydığım psikolojik sorunlara müdahale amacıyla herkesin, her kişinin uzman olduğu alanda bireysel, çift ve grup danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Bireysel danışmanlık kişilerin bir bir geldiği bir klinik ortamda, uygun bir klinik ortamda o soruna uygun ve bu konuda eğitilmiş bir uzman tarafından bireysel olarak verilen bir danışmanlık. Grup danışmanlığı dediğimiz belli sorun gruplarının veya belli durum gruplarının bir araya geldiği, yine bu konuda uzman birisinin müdahale ettiği çalışmaları kastediyoruz. Ki bu çalışmalar işte ortalama grup olduğu için 6 ila 10 kişi arasındaki kişilerden oluşan gruplardır.
Çift terapisi dediğimizde, çift ve aile terapisi dediğimizde çiftlerin ilişki boyutundaki sorunları, ailelerin aile dinamiği içindeki sorunlarını yine bu konuda özel olarak eğitim almış uzmanlarla veriyoruz. Mesleği düşünen, yapmak isteyen YEKÜV bursiyerlerine önerim, benim gibi bu alanda çalışan farklı uzmanlarla, farklı kişilerle çalıştıkları farklı iş kollarında tanışmak ve tecrübeleri, yaşadıkları hakkında şu anda verdiğim bilgi gibi bilgi sahibi olmalarını sağlamaktır. Burada ve mümkünse lise döneminden itibaren ama üniversitenin mutlaka ikinci senesinden itibaren staj yapmalarıdır. Stajlar farklı yerlerde, aynı iş kolunda, bu iş kolunda ama farklı yerlerde yapılan stajlar bizim mesleğimizde hangi alanda çalışacağımız konusunda size bir ön bilgi, bir tanıma, bir düşünce oluşturacaktır. Ki bu da meslekte nereye yöneleceğinizi belirlemesi açısından çok önemlidir. YEKÜV bursiyerlerine verdiğim bilgilerin faydalı olması dileklerimle başarılar diliyorum.